إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا إسلامنا حياتنا.
Kim ki Allah ve Resulüne itaat etmezse fakat dalle dalalen mubine, derin bir sapıklık içerisindedir diyor. Ben Allah'ım şahit ol ki üzerimdeki yükü, mesuliyeti şahit ol anlattım. Tüm peygamberlerin gönderiliş gayesi yeryüzünde Allah'ın hükümlerini kaim kılmak içindir. Tüm peygamberlerin gönderiliş gayesi yeryüzünde Allah'ın istediğini hakim kılmaktır. Yeryüzünde Allah'ın kitabını, yeryüzünde Allah'ın anayasasını hakim kılmaktır. Tüm peygamberlerin daveti, mücadelesi, kavgası asrın tağutlarına karşı, asrın tağutlarının yolunun dalalet, Allahu Teala'nın yolunun da nur olduğunu söylemek için gönderilmiştir. Ondan ötürü asrın tağutları peygamberleri kabul etmemiştir. Tüm peygamberlerin kavimlerine ilk tebliği budur. Nedir? En i'budullaha ve ictenibut tağut. En i'budullaha. Sadece Allah'a ibadet edeceksiniz. Ve ictenibut tağut. Tağuttan da içtinab edeceksiniz. Tağut nedir ki? Tağut kelime olarak kendi sınırlarıyla yetinmeyip sınırların dışına çıkan her insan tağuttur. Taga kelimesinden gelmiş, taga demek sınırların dışına taşmak demektir. İzheb ila firavune innehu taga. Firavun'a git, Firavun tağutlaştı. Haddini aştı. Ana rabbukumul a'la. Ben sizin yeryüzündeki en büyük Rabbinizim, en büyük ilahınızım demeye başladı. Ne demek yani? Yani Firavun şunu mu iddia ediyor? Yerin göğün yaratıcısı ben miyim diyor. Vallahi böyle demiyor. Yeryüzünde sizin yasa belirleyiciniz, sizin için neye iman edip neye iman etmeyeceğinizi belirleyen, hangi yolu sürdürmeniz gerekir, hangi yolu sürdürmemeniz gerektiğini belirleyen tek zat benim diyor. Delil, Musa'nın dönemindeki sihirbazlar iman edince, Âmenne bi Rabbi Musa ve Harun deyince dedi ki ben size izin vermeden siz bu yetkiyi kendinizde nasıl görüyorsunuz da Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman edeceksiniz? Burada tek bir inanç var. Benim dediğim olacak. Musa ve Harun'un dediği asla olmayacak. لَاُقَطِّعَنَّ اَيْدِيَكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَاُصَلِّبَنَّكُمْ اَجْمَعِينَ. Bunun cezası ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kesip sizleri dar ağaçlarında asacağım dedi. Hakkıyla iman eden müminler la deyra inne ila rabbina munkalibun. Sıkıntı yok. Bedenlerimize hükmedebilir. Lakin sinemizde gizlediğimiz, sakladığımız imana hükmedemezsin. Bizim dönüşümüz zaten Rabbimizedir. Biz Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Peygamberlerin gönderiliş gayesi vallahi öncelik olarak namaz kılın demeleri değildir. Zekat verin demeleri değildir. Zekat, hac, namaz Müslüman toplumdan istenilen bir şeydir namaz. Kişinin Müslüman olabilmesi için de Allahu Teala'nın hakimiyet hakkını Allah'a verecek ve bu doğrultuda mücadele ve yaşam sürdürmek zorunluluğu vardır. Yani şöyle bir Müslüman mı olur? Ben namaz kılarım, zekat veririm, hacca giderim, gece namazı kılar, her şeyi yaparım ama yeryüzünde de Allah'ın hükmü olmasın. Yeryüzünde de şeriat olmasın. Sen kafirsin, Müslüman değilsin. Ya hocam sen de kafirsin diyorsun, ne olacak Allah'ın? Öyle Allah diyor kafir. Allahu Teala onlarca ayet-i kerimede bu insanların kafir olduğunu söylüyor. Resulullah'ın emrine muhalefet eden münafıklar başlarına gelecek azabı beklesinler diyor. Nur suresi ayetinde, Nur suresi altmış üçüncü ayette Allahu Teala diyor ki فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ. Onun emrine muhalefet edenlerin başlarına elem verici bir azabın gelmesini beklesinler. Yani ne demek? اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ. Kitaptan işinize geleni alıyorsunuz da işinize geleni bırakıyor musunuz? فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَى أَشَدِّ الْعَذَابِ İlâ ahirihi. Böyle yapanların cezası şudur: dünyada rezil olmaları, ahirette de ila eşeddil azab ismi tafdil gelmiş, azabın en şiddetlisiyle karşı karşıya kalacaklar. Kimler? Kur'an'dan işine geleni alıyor. Bizim toplumun hepsini düzeltmek gibi bir mesuliyetimiz yoktur. Toplumun hepsine illa düzel... Leste aleyhim bi musaytir diyor ayet-i kerime. Peygambere bile hitaben leste aleyhim bi musaytir. Sen onların başına zorba olsun diye gönderilmedin. Biz sadece iman edilmesi gerektiği gibi iman etmekle mükellefiz. Nedir iman edilmesi gerektiği gibi iman etmek? Allahu Teala peygamberlerini bu topluma Allah'ın hakimiyetini, Allah'ın hükümlerini uygulasın ve bunu teşri olarak hakim kılsın diye göndermiştir. Topluma namaz kıl diye değil, topluma zekat ver diye değil. Bilakis bu İslam'ın birkaç parçasıdır. İslam'ın asıl parçası, yani işte bu toplumdan arabanın motorunun alınması neyi ifade ediyorsa bu toplumdan bunu alıp götürdüler kardeşlerim. Nedir? Namazınızı kılın, zekatınızı verin, işinize bakın. Hele hakimiyet mahkimiyet meselelerine karışmayın. Hüküm meselelerine asla ve asla dokunmayın. Hele hele tağut kelimesini kullanmayın. Mesela <laughs> sana ilk sorulan soru tağut nedir? Arkadaşım sen tağutun ne olduğunu bilmiyor musun? Tağut Allah'ın sınırlarını aşan, Allah'ın yasasını benimsemeyip Allah'ın yasasının karşısında hüküm koyan her insana Diyanet de tağut diyor, Diyanet'in meali de tağut diyor, Elmalılı Hamdi Yazar'ın meali de tağut diyor. Tağut budur yani. Niye zoruna mı gitti? Yani tağutun manası İslam'da Allah'ın şeriatını kabul etmeyip İslam'ı benimsemeyen her insana tağut diyor. E doğrudur, dünyada gücün var, beni hapse atabilirsin. Benim dünyadayken belimi belki kırabilirsin. Lakin ben Allahu Teala'nın söylediğini savunduğum için bunu yapıyorsam Semi'na ve ata'na gufraneke rabbena ve ileykel masir demekten başka bir Müslümanın başka alternatifi yok kardeşlerim. Ya biz ne istiyoruz ne? Biz diyoruz ki Gelin Allah aramızda hükmetsin. Allahu Teala peygamberlerini de bunun için gönderdi. Usta bize en iyi ışık tutacak Nisa suresi altmışıncı ayet-i kerime. Bismillah. Elem tara ilellezine yez'umun. Elem tara ey Muhammed, şunları görmedin mi? Yez'umun. Bazı şeyler iddia ediyorlar. Za'ame fiili kullanıldı mı zaten bu adamın boş konuştuğu bu fiilden anlaşılır. Elem tara ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik. Sana ve senden öncekilerine iman ettiğini iddia eden, sana indirilene ve senden önce indirilmiş olan kitaplara iman ettiğini iddia eden insanları görmedin mi? Ne diyorlar bunlar? Bunlar ne yaptı ki Allah bunların imanını kabul etmiyor? Ve iman iddialarının boş bir iddia olduğunu söylüyor. Za'ame fiili budur. Onlar sana ve senden öncekilerine iman ettiğini iddia ediyorlar ve böylece şöyle yapıyorlar. Yuridune yetehakemu ile tağuti. Tağuta mahkeme olmak istiyorlar. Tağut bir hüküm çıkartmış. İşte sihirbazın bir hükmü var. Yahudilerin bir din bilgini var. Ne yapıyorlar? Sözde bir Müslümanla bir Yahudi arasında bir tartışma oluyor. Yahudi illa diyor ki Resul Muhammed'e gidelim. Sözde Müslüman da diyor ki yok, illa sizin din bilginize gidelim. Bunun farklı farklı rivayeti var. İbn-i Cerir At-Taberi'ye bakabilirsiniz. Asıl meşhur rivayet bir sözde Müslümanlık iddiasında bulunan ve bir Yahudi arasında bir tartışma oluyor. Yahudi diyor ki Muhammed'e gidelim, ben biliyorum ki o yalan söylemiyor. Sözde Müslüman diyor ki yok, sizin din bilginize gidelim. O sözde Müslüman biliyor ki bu adam rüşvet kabul ediyor. Bunlar bu Yahudi'ye gidiyorlar. Allahu Teala bu olay üzerine ayet-i kerimeyi indiriyor. Sana ve senden önce indirilmiş olan kitaplara iman iddiasında bulunanları görmedin mi ki? Yuridune en yetehakemu ile tağuti, tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Allahu Teala burada tağuta kimi diyor tağut kardeşlerim? Allah'ın hükmünün dışında hüküm koyanlara, Allah'ın şeriatı varken şeriatı olmasına rağmen başka şeriatlar koyanlara Allahu Teala tağut demiş. Ki ayetin devamı çok önemli. وَقَدْ اُمِرُوا اَنْ يَكْفُرُوا بِهِ. Oysa tağutu inkar etmek ile yekfuru bihiye kefara lazımdır. Beyle müteaddi yaparsan bazı lügatçıların yanında bak söylüyorum. Oysa tağutu tekfir etmekle emrolunmuşlardır. Tağutu inkar etmek veyahut bir mana diyorum, kille dediğim mana, tağutu tekfir etmekle emrolunmuşlar. Yani Allah'ın hükmü olacak ve Allah'ın hükmüne muhalif hüküm koyanlara İslam kafir demiş kardeşim. Allah Allah. Yani cehennem de İslami bir mefhumdur. Cennet de İslami bir terimdir. Kafir de İslami bir terimdir. Müslüman da İslami bir terimdir. Ben kafama göre kimin Müslüman kimin kafir olduğunu belirleyemem. İslami delile dayandırarak söylerim. Allah bu ayet-i kerimede Allah'ın hükmü var. Allah'ın hükmüne muhalif hüküm verenlerin kafir olduğunu söylüyor. Ve buraya mahkeme olanlara, buraya gidip Allah'ın şeriatı varken, İslam varken burada hüküm arayanların iman iddiasında bulunduklarını ve bu iddiaların batıl bir iddia olduğunu söylüyor. Yani bu ayeti nasıl anlayacağız?
Alın size nuzul sebebi ortada. Oysa Müslümanların asla ve asla İslam'ın dışında bir yol almaları caiz değil ve böyle bir hakları yok. Aziz kardeşlerim, dolayısıyla tüm peygamberlerin ilk kavimleriyle kavgaları, mücadeleleri buydu. Onlar diyordu ki peygamberler bu yeryüzünde, bu toplumda Allah'ın istediği şekilde bizim öncülüğümüzde bir yasa olacak. Bizim öncülüğümüzde bir hareket olacak. Onlar da diyorlar ki hayır, biz buranın otoritesi bizim elimizdedir. وَقَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ. Kavmin önde gelen liderleri. İnna narake ve kavmeke fi sefahatin ey Nuh. Biz seni ve kavmini bir aptallık ve bir sapıklık içerisinde görüyoruz. Nuh'a öyle diyorlar. Yani Nuh ne istiyordu ki dokuz yüz elli yıl boyunca? Namaz kılın mı? Değil. Zekat verin mi? Değil. Bana tabi olacaksın. Ben de Allahu Teala'dan aldığım vahiy ile hayatınızı nasıl şekillendireceğinizi söyleyeceğim. Peygamberlerin gönderiliş gayesi budur değerli Müslümanlar.